Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ünlü TikTok kahvesi Dalgona yapacağız. İnşallah beğenirsiniz. Çok hızlı girdim. <laughs> Kusura bakmayın. Neyse. Hemen şimdi malzemelerimizi sayayım. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bir tane kap. 2 tatlı kaşığı Nescafe. 2 tatlı kaşığı toz şeker. Ve bir de çırpıcı. Ha, unuttum. En önemlisi arkadaşlar kaynar su. 2 tatlı kaşığı o da. Şimdi hemen malzemelerimizi koymaya başlayalım. Koydum. Şöyle yakınlaşayım biraz. Şunu da koydum. Gördüğünüz gibi şu şekilde gözüküyor. Şimdi kaynamış suyu getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, kaynamış suyumu getirdim. Şimdi 2 tatlı kaşığı bundan koyuyorum. Dikkatlice. Koydum. Şimdi bunu yerine koyayım. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu birkaç dakika boyunca bununla kıvama gelene kadar, yani bununla bu kahvemizi, bu karışımımızı karıştıracağız. Böyle <laughs> nasıl desem, ten rengi gibi bir şey olacak arkadaşlar. Şimdi hemen 2 dakikalık bir karıştırmayı göstereyim, ondan sonra kendim karıştıracağım. Arkadaşlar, sizi çok sıkmak istemiyorum. Bir de bu gürültüye maruz kalmanızı istemiyorum. O yüzden geri kalanını ben karıştıracağım. Zaten gelişmeleri size <laughs> kamerayı tekrardan açarak göstereceğim. Hadi bakalım, durduruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvam birazcık, yani kıvam demeyeyim de rengi birazcık sıvılaşmaya başladı. Şimdi karıştırma aşamasını birazcık daha göstereceğim. Kıvamı görüyorsunuz. Katılaşmaya başladı.
Neyse arkadaşlar, şimdi ben bu gelişmeyi size söyledim. Rengi bayağı açıldı gördüğünüz üzere. Bayağı koyuydu ilk başlarda biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar en son halini göstereceğim. Belki o arada katılaşmaya başladığı anda sizlere çekmeye başlarım. Neyse. Evet arkadaşlar, kahvemiz oldu. Şimdi size kıvamını nasıl açıklasam bilmiyorum. Kardeşimin sesi geliyorsa özür dilerim. <laughs> Arkadaşlar şöyle, şu an rengi iyicene açıldı. Yani <laughs> bembeyaz. <laughs> Bembeyaz. Yani arkadaşlar nasıl açıklasam sizlere, böyle kaldırdığınızda asla düşmeyecek bir şekilde olduğunda olmuş demek. Başarmışsınız bu işi demek. Neyse şimdi bunu nasıl <laughs> bunu ne ya? Bunu nasıl muhafaza edebileceğinizi söyleyeceğim. Yani nasıl saklayabileceğinizi söyleyeceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle kıvamı şu şekilde yani. Şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar ne demiştik? Nasıl muhafaza edeceğiz? Arkadaşlar şu şekilde reçellikleriniz varsa onlardan yapabilirsiniz. Onların içerisine koyup buzdolabına atabilirsiniz. Ama böyle reçellikleriniz yoksa arkadaşlar bir minik minik kaplara koyun arkadaşlar. Onların üstünü streç filmle kaplayın. Aynı şekilde olur. Onu da buzdolabına koyun. Yani çok güzel olur. Yani illa bu reçellik şart değil. Şimdi şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Gerçekten gitmiyor. Çünkü <laughs> katı ya. Şeyden düşmüyor fazla. Hep burada kalıyor. Gel tekrar bir tane alıyorum. Ben bir kaşık daha alayım arkadaşlar. Şunu sıyırmak için geliyorum. Gelin. Bir kaşık daha aldım. Şu şekilde. Bununla sıyırıyorum iyice şöyle şöyle. Şöyle. İyice sıyırdım bakın. Siz sonra şu şekilde şurasından göstereyim. Böyle böyle yapıyorum. Sıyırmak için tamamen. Böyle. Ve sonrasında aynı şekilde yapıyorum. <laughs> Kusura bakmayın, yaladım elimi. Alamıyorum. <laughs> <laughs> Tekrar yaladım. Yani arkadaşlar bir <laughs> şöyle gösterebilirim anca size. Bakın gitmiyor tamamen. Şey yapmak istemiyorum. Neydi? İsraf etmek istemiyorum. Yani hepsi duruyor resmen. Arkadaşlar şu şekilde oldu. Siz bunu arkadaşlar bazı YouTuber'lar falan hepsinin içerisine koyuyor. Ben hiç hepsinin içerisine koymayı mantıklı bulmuyorum. Çünkü arkadaşlar hepsinin içerisine koyduğumda bir kere koydum, aşırı ağır oldu. Yani ben kaldıramadım. Tabii siz kaldırabilir misiniz bilmiyorum ama ben kaldıramadım. Bu arada arkadaşlar 50 abone olunca kutlama yapacağız dedim. Ne oluyor? Hiç gelişme yok. Tabii yani videolarımı sevmiyorsunuz demek ki. Ama ben size emek vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz çok hevesle çekiyorum. Hevesle şey yapıyorum. Sanki ben büyük bir YouTuber'mış gibi hissediyorum kendime. Büyük yerlere geleceğimi hissediyorum. Ama emeğimin karşılığını almıyorum. Bu beni çok üzüyor. Ama güçlü duracağım. Sizlere videolar çekmeye devam edeceğim. Yani o yüzden lütfen emeğimin karşılığını verin bana. Çok üzülüyorum bakın. Ağlayacağım şimdi. Çok acıklı konuştum yalnız. Neyse. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bunun kapağını kapatıyoruz. Kapağını kapatmayı unutmayın. Sakın. Bunu da artık arkadaşlar şöyle parmakla sıyırması çok güzel oluyor. Böyle parmakla sıyırabilirsiniz veya yıkayabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Şöyle kenara çekeyim. Şimdi bunu buzdolabına götüreyim. Hadi bakalım. Bay bay. Evet. Dalgona kahvemiz hazır. Yani <laughs> hazır dediğim, yani anında içebilirsiniz. Tabii sonradan biraz soğusun dersiniz de buzdolabında bekletebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim.
Hatta ve hatta ben iddia koyuyorum. 45 abone olursak 50 abone demiştim ya, 50 abonede pasta keseceğiz. 45 abonede pasta keseceğiz arkadaşlar. 50 abonede de 45 abonede de pasta keseceğiz. Evet, keseceğiz. Arkadaşlar bu arada şey düşünüyorum. Acaba bir yemek kanalı açsam mı? Böyle ZeYnEp'in mutfağı <laughs> çok güzel olur. Gerçekten güzel olur. Böyle pastalar yaparız, kekler yaparız, böyle kahveler yaparız, soğuk içecekler yaparız. Ben düşünüyorum gerçekten öyle bir şey açmayı. Çünkü benim gerçekten çok ilgim var böyle yemek şeylerine. Ama isterseniz tabii ki de bu kanala da çekebilirim. Ama bir soracağım bakalım. Böyle bir kanal açayım mı diye aileme. Bunlar okey derse <laughs> yapacağım. Bilmiyorum bu kanalı kapatır mıyım bilmiyorum ama bilmiyorum, kapatırım herhalde. Veya kapatmam, iki kanal olsun. <laughs> Bir şey olmaz. Neyse. Ben kapanış yapayım yavaş yavaş. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve istek yorumlar atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.